Yeni bir güne uyandık, yeni bir yıla kavuştuk. Babam doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı güzel yıllara kavuş inşallah.
Selamlar babacığım. Herkese iyi akşamlar, iyi geceler, mutlu yıllar, iyi eğlenceler. Bu arkadaşım Chris.
Hallo, schöne Grüße, herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag.
Bugün bir Ocak iki bin yirmi dört. Yeni yaşın hayırlı olsun baba. Mutlu yıllar.
Hadi söyle, yeni yılın kutlu olsun dedeciğim de.
Yeni yılın kutlu olsun.
Dedeciğim de.
Dedeciğim.
Evet, güzel. Sen söyle şimdi bir daha.
Ne?
Heh. Yeni yılın kutlu olsun dedeciğim.
Yeni yılın kutlu olsun dedeciğim.
Evet baba, yeni yılın kutlu olsun. <laughs> Şimdi bir de Nilay'ı bulalım. Hayatım. Babama yeni yıl dileklerini bir ilet.
Mutlu yıllar, nice senelere.
Görüşmek üzere. Kızlar yukarıda, onları bulamıyoruz.
E, merhaba Mustafa amca. E, nice sağlıklı mutlu yıllara, doğum günün kutlu olsun. Ayrıca mutlu yıllar.
Mutlu yıllar dede.
Mutlu yıllar Mustafa amca.
Başlamadı.
Mutlu yıllar Mustafa amca.
Mutlu yıllar Mustafa abi, nice sağlıklı, sıhhatli yıllara, uzun ömürler dileriz sana.
Mustafa abicim, nice mutlu senelere. Allah Allah başımızdan eksik etmesin. Sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler diliyorum sana. Kocaman öpüyoruz, seni çok seviyoruz.
Mustafa abicim, yeni yılın kutlu olsun. Nice nice yıllara, sağlıklı yıllara. Seni seviyoruz. Ee, hep başımızda ol inşallah. Sağlıkla, mutlulukla.
Ilgar'ın eteklerinde büyüdü sevdalar. Duygu'nun, Hasan'ın çocuğuydu Mustafa. Sevgiyle büyüdü, umutla büyüdü. Yeşerdi bütün tohumlar. Ne aşklar yaşadı kim bilir, ne sevdalar. Dört büyük fidan bıraktı tarihe. Dört güzel çocuk, dört güzel bahar, dört güzel umut. Sonra bir kadının eteklerinde büyüdü. Yeniden yeşerdi. Yasemin oldu her taraf. Bağ bahçe, umut, sevgi, aşk, içki ve şarap gibiydi. Bir yanında Neyzen Tevfik duruyordu, bir yanında Ömer Hayyam. Kadehi doldurdu be, sevgiye doldurdu, aşka doldurdu, umuda doldurdu. Ey be Mustafa, sen ne güzel adamsın. İyi ki doğdun, iyi ki benim amcamsın, iyi ki baharsın. Yüreğinden öpüyorum güzel adam, kalbinden öpüyorum. İyi ki varsın.